Merhabalar arkadaşlar. 6. günde yine birlikteyiz. 7 günde Yedim Seni serisinin sonuna yaklaştık gibi sanki, ne dersiniz? Dilerseniz hemen hiç hız kesmeden testimizle başlayalım. Bu testimizde The Internet ünitesiyle ilgili sorular göreceğiz çocuklar. Yine 10 sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Evet çocuklar, hemen soru bizden ne istiyor bakıyoruz. According to the information above, David uses the internet. David interneti kullanır. Acaba ne için? Bakalım. Hi, I am David. I don't like going to the shopping malls. I enjoy following online stores and I always use the internet for online shopping. Online shopping için kullanıyormuş çocuklar. Hemen seçeneklerimize bakalım. David uses the internet to practice language mi? No. To have fun mı? No. To attend online lessons mı? Online derslere mi katılıyor çocuklar? Hayır. To buy something. Bir şeyler satın almak için. To do shopping demek çocuklar. D seçeneği doğru cevabımız. Evet çocuklar, ikinci sorumuzdayız. Which of the following completes the speech bubble above? Yukarıdaki konuşma baloncuğunu hangisi tamamlar? I can't connect to the internet. İnternete bağlanamıyorum diyor çocuklar. Connect bağlanmak demekti, unutmayalım. I think there is a problem with my modem. Modemimle ilgili sanırım bir problemim var diyor çocuklar. Devamında ne diyebilir? I access social media via a mobile device. Mobil bir cihazla sosyal medyaya bağlanıyorum diyor. Ama zaten internete bağlanamıyor çocuklar. I need a new antivirus program. Yeni bir antivirüs programına ihtiyacım var diyor ama hayır, internet bağlantısı ile ilgili bir sıkıntısı vardı. I can download the file. Dosyayı indirebiliyorum mu? Hiç alakası yok. It doesn't work properly. Çocuklar, modemimde bir problem var demişti. Düzgün olarak çalışmıyor diyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği. Kolay değil mi? Devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Which of the following cannot complete the conversation? Hangisi yukarıdaki conversation'ı tamamlayamaz diyor. I think I'm an internet addict. Sanırım ben bir internet bağımlısıyım diyor. Can you explain what it means? Bunun ne demek olduğunu bana açıklayabilir misin? Burada bir açıklama gelecek çocuklar. Yani ben 3 seçeneğimde buraya gelebilecek bir açıklama göreceğim. Ama bir tanesi burayı açıklayamayacak. Seçeneklere bakalım. I visit websites to do my assignments. Web sitelerini ödevlerimi yapmak için ziyaret ederim. Bu internet bağımlılığıyla alakalı değil. Conversation tamamlayamaz. Şuraya küçük bir işaret koyalım. Diğer seçeneklerimize bakalım.
I am always connected to the internet. Her zaman internete bağlıyım. Bu tamamlayabilir. Tam bir internet bağımlılığı. I spend too much time on the net. Nette çok fazla zaman geçiririm. Evet, bu da bir internet bağımlılığı gibi gözüküyor. Internet is the most important part of my life. Hayatımın çok büyük bir kısmını oluşturuyor diyor çocuklar. Bu da tamamlayabilir. Bu da bir internet bağımlılığı. A seçeneği I visit websites to do my assignments. Doğru cevabımız. Evet, dördüncü soru çocuklar. Which of the following is a strong password? Hangisi güçlü bir şifredir diyor çocuklar. Bakalım bize bir tarif vermiş. Ona göre seçeneklerimize bakacağız. Internet safety is an important subject. You should create a strong password for all your accounts. Bütün hesaplarınız için güçlü bir şifre oluşturmalısınız diyor çocuklar. It should have letters, numbers and special characters. Harflerden, numaralardan ve özel karakterlerden oluşmalı diyor çocuklar. Bakalım A seçeneğimiz sadece sayılardan oluşuyor. Maalesef uygun bir şifre değil. B seçeneğimize baktığımızda evet harfler var, sayılar var ama özel karakterler yok. Uygun bir cevap değil. D'ye baktığımızda yine sadece harflerden oluşuyor. Uygun bir şifre değil. Ve C seçeneğine bakıyoruz çocuklar. Hem harfler, hem sayılar, hem de özel karakterler var. This can be a strong password, kids. Yeah, we find the correct answer. C. Evet çocuklar, 5. sorumuzu okuyoruz. Which of the following completes the dialogue? Aşağıdakilerin hangisi diyaloğu tamamlar diyor çocuklar. Don't share your personal information on the internet. Kişisel bilgilerini internette paylaşma diyor. What do you mean by that exactly? Tam olarak bununla ne demek istedin? I mean diyor ve açıklayacak. Kişisel bilgilerini internette neden paylaşmamız gerektiği ile ilgili bir açıklama arıyoruz çocuklar seçeneklerimizde. Hemen seçeneklerimize bakalım. Be careful because your personal information can stay online forever. Dikkatli ol çünkü kişisel bilgilerin online ortamda, çevrim içi ortamda ilelebet kalabilir diyor çocuklar. Evet, bu dikkat etmemiz gereken bir nokta. A seçeneği doğru gibi ama diğer seçeneklere de bakıyoruz. You like listening to music and watching videos on the internet. İnternet üzerinden müzik dinlemeyi ve video izlemeyi seviyorsun. Bu kişisel bilgiler içermiyor çocuklar. Demek ki doğru değil. You can find useful information for your assignments on the net. İnternet üzerinde faydalı bilgiler bulabilirsin diyor ödevlerinle alakalı. Bu da kişisel bilgilerinizi içermiyor çocuklar.
Ve D seçeneğinde the internet is functional for everybody. Evet, internet herkes için çok faydalı diyor çocuklar. Bu da kişisel bilgilerinizle alakalı değil. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru cevap. Evet, 6. soru çocuklar. Which of the following shows the underlined information? Evet çocuklar, altı çizili ifadenin ne olduğunu bulacağız. Bakalım neymiş? Görüyorsunuz. Şöyle kocaman işaretledim sizler için. Seçeneklerimize bakalım. Card holder's name mi? Kart sahibinin ismi mi bu çocuklar? No. CVV number? No. Credit card number? Yes. Evet çocuklar, bu bir kredi kartı numarası. Expire date? No. Son kullanma tarihi değil, değil mi çocuklar? O da gördüğünüz üzere burada. Basit bir soru. C seçeneği doğru cevabımız çocuklar. Evet, 7. soru. Which of the following is not correct according to the text above? Yukarıdaki tekste göre hangisi doğru değil diyor çocuklar. Bakın sorularda genelde burada hataya düşüyorsunuz. Lütfen not var mı yok mu? Soru bizden ne istiyor? Lütfen dikkatli olalım. Buraya kadar çok güzel geldiniz. Genel tekrarımızı bitirmek üzereyiz, unutmayın. Evet, bakalım hangisi doğru değildir arıyorduk. Hi everyone, I want to talk about my internet habits. İnternet alışkanlıklarından bahsetmek istiyormuş Frank bize. I have more than 1000 friends on my social media accounts. Sosyal medya hesabımda 1000'den fazla arkadaşım var diyor. Çok fazla değil mi çocuklar? I pay more than 300 Turkish liras for the internet every month. Çocuklar her ay 300 liradan fazla ödüyormuşum sadece internet için bakın. I always download songs and videos. Sürekli şarkılar ve videolar indiriyormuş. Ve I use the internet everywhere. Her yerde de interneti kullanıyormuş. Frank can control his internet usage. Frank internet kullanımını kontrol edebilir diyor çocuklar ama edebilemiyor sanki, değil mi? Şuraya bir işaret koyalım. Bu söylenemez gibi ama diğer seçeneklerimizden emin olalım. Frank is an internet addict. Kesinlikle çocuklar. Frank bir internet bağımlısı diyor. Bu söylenebilir. Frank is not a careful internet user. Frank dikkatli bir internet kullanıcısı değil diyor. Bu da söylenebilir. D seçeneği, Frank needs to be careful about his internet usage. Evet, Frank internet kullanımı hakkında dikkatli olmalı diyor çocuklar. Bu da doğru. A seçeneğimiz doğru cevabımız çocuklar. Söylenemez. Frank can control his internet usage. Maalesef ki söylenemez. 8. sorumuza geçiyoruz. Evet, 8. soru çocuklar. Biraz büyük bir soru gibi gözükse de basit, merak etmeyin. Haydi bakalım. Which of the following options shows the correct advices? Aşağıdakilerin hangisi doğru tavsiyeleri gösterir diyor çocuklar. Yukarıdaki tavsiyelerimizden doğru olanlara tik, yanlış olanlara cross atarsak çok kolaylıkla bulacağız.
Carla's father is a bit worried about her internet safety. Carla'nın babası onun internet güvenliği hakkında endişe duyuyormuş. He wants to control his usage. Onun kullanımını kontrol etmek istiyor. So he gives some advice. Bu yüzden de tavsiyelerde bulunuyor kızına. But there is a problem. Ama bir problem var. Some of the advice is not correct. Ama bazı tavsiyeler doğru değil. Onları eleyelim içinden. Hadi bakalım tavsiyelerimiz nelermiş. Use your camera all the time. Kameranı her zaman kullan diyor çocuklar. No, it's not safe. Doğru değil, değil mi çocuklar? Find a strong password. Güçlü bir şifre bul. Evet, doğru çocuklar. Bu arada solağım. O yüzden tiklerim ters, kusura bakmayın. Don't share your password with others. Şifreni başkalarıyla paylaşma. Sakın çocuklar. Evet, bu da doğru. Sizler de paylaşmayın lütfen. Accept every friendship request. Her arkadaşlık teklifini kabul etme. Olur mu? No, we can't accept. Don't spend too much time in front of the screen. Ekran karşısında çok fazla vakit geçirme diyor çocuklar. Bu da doğru bir tavsiye. Ve chat with your friends after you finish your homework. Ödevlerini bitirdikten sonra arkadaşlarına chat yapabilirsin diyor çocuklar. Bu da doğru bir tavsiye. Bakıyoruz cross tick tick ile başlayan. Evet, A seçeneğimiz elendi. B seçeneğimizde 1'e tik atılmış zaten. C'de 1'de cross var. 2 tik ama 3 cross demiş. Doğru seçeneğimiz gördüğünüz gibi B seçeneği çocuklar. Dedim size, uzun göründüğüne bakmayın soruların. Soru ne kadar uzunsa o kadar çok size doğru cevabı bulmanız için veri verir. Dolayısıyla soru sizin için daha da kolaylaşır. Evet, 9. sorudayız çocuklar. Which of the following icons should John use to download necessary applications? Gerekli uygulamaları indirmek için aşağıdaki ikonlardan hangisini kullanmalı John diye soruyor çocuklar. My father bought me a new laptop for my birthday. I am trying to learn how to use it. There are a lot of icons on the screen. Firstly, I should download some educational applications. Bazı eğitimsel uygulamalar indirmeliyim diyor çocuklar. Download sembolü, evet çocuklar, hiç şunlara bakmaya gerek bile yok. Bence hepiniz bunu benden de iyi biliyorsunuz. A seçeneği. Evet, okuyoruz çocuklar sorumuzu. According to Arda, EBA demiş. Bakalım bize nasıl bir bilgi veriyor acaba Arda? EBA is a great application for educative purposes. EBA harika bir uygulamadır diyor çocuklar. Eğitimsel amaçlar için. Gerçekten öyle bu arada. Lütfen kullanın sizler de. Evet, bakalım EBA ile ilgili bize nasıl bir veri vermiş çocuklar. Hemen A seçeneğiyle başlıyoruz. Has online tests and it improves our English. Evet, online çevrim içi testlere sahiptir ve İngilizcemizi de geliştirir. Doğru, var çocuklar eğitimsel bir yılın uygulama.
Bu doğru gibi ama ne yapıyoruz? Emin olmak için diğer seçeneklerimize de bakıyoruz. Eba is necessary to order something to eat. Yemek siparişi verdiğimiz bir yer mi çocuklar? No. Benden iyi biliyorsunuz. No. Helps us find our way in the traffic. Trafikte yolumuzu bulacağımız bir yol aplikasyonu mu çocuklar? Tabii ki değil. Gives tips about how to cook something. Bir şeyler pişirmek için ipucu veren bir sayfa mı çocuklar? Değil. Dolayısıyla A seçeneği doğru cevabımız çocuklar. Evet, 6. günü de başarıyla bitirdiniz. Tebrik ediyorum çocuklar. Son günün son testinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yeah.